Şimdi çeviriyorum. Yine çiçeğimizi yapacağız. Parmağıma doladım. Hiç boncuk almadan bacak mesafesini ayarlıyorum. 3 düğüm attıktan sonra şimdi boncuklarımızı kaydırıyoruz. Birer birer kaydırdım. Kipriğimin içerisinde muhafaza edip kapatıyorum. Burayı da açalım biraz. Bir boncuğumu kaydırdım. 6 tane oldu. <clears throat> Yedinciyi de kaydırıyorum. Kapattım. 7 tane boncuğum oluştu. Tabi sizin arzunuza kalmış. 8'li yapın, 9'lu yapın veya 5 boncuklu yapın, 3'lü yapın. Büyüklüğü kendinize kalmış bir şey. Parmağımdan çıkardım. Kapattım. Çeviriyorum. Şimdi yine bu küçüklerden yapacağız. Bundan sonrası da aynen gidiyor canlar. Biraz boncuklarımı geri kaydırdım. Burada da bacak mesafesini ayarlıyorum. 3 düğüm attım. Buradaki ara bağlamayı